Hah, nerede kaldı bu adam ya? Öf.
Yükleme tamam Risto.
Bekleyeceğiz.
Ama teknenin sahibi söyleniyor.
Ne diyor?
O kadar silahla bir saat gecikme neyin nesidir diyor.
Çok konuşmasın zevzek. Emir büyük yerden. Bu silahların sahibi İngilizlerin en önemli ve tehlikeli adamıdır. O yüzden bekliyoruz dedim.
Philip, takip edilmişsin ahmak herif.
Efendim, siz buluşma yerine gidin. Biz bunları durdururuz.
Mutlaka durdurun. Canınız pahasına da olsa.
Hayda. Gel de şimdi bunlarla uğraş.
Buradan geçemeyeceksiniz.
İki sevkiyattır. Doğru düzgün para kazanamadık.
El mahkum. Bir tek o melundan alıyoruz malı.
Bekleyeceğiz.
Hadi Ali. Bir an önce limana gitmeliyiz. Aynen kardeşim.
Risto! Risto! Seni alçak! Kaçamazsın bizden!
Merak etme. Elimizden istese de kaçamaz.
Dün gece limandaki katliam da ayrı mesele.
İki sene önce barut kaçakçılığından tutuklamıştım Hristo'nun adamlarını.
Bu silah kaçakçısı Hristo mu?
Silah kaçakçısı. Soysuzun teki.
Kuvvetle muhtemel onlar o vakitte limanda sevkiyat yapıyorlardı.
Büyük bir hesaplaşmanın ortasına düştük.
Lakin bunların peşinde olanlar kim?
Hristo'yu bulmamız şart. İşin kilit ismi o.
Bizden kaçabileceğini mi zannettin Hristo? Bu fare deliğinde bulduk seni. Paran gücün kurtardı mı seni? Söndürdüğün hayatların bedelini ödeme zamanın geldi çattı. Kadınları çocukları hepsini katlettin. Buna değdi mi? Diğeri de şimdi Mevlasına kavuşmak üzeredir. Masumların katledilişinden fayda sağlayan o itin...
Amirim.
Hristo ile beş adam öldürülmüş.
Dün limanı basanlar hesabı kapatmışlar belli. Bu da layığını bulmuş.